Şimdi ne zaman ki, bak genç kardeşim, sanma ki gençlik hep seninle kalacak. Bana gençlik emanetti. O emaneti sana devrettim. Ben de senin gibi gençtim. Senin gibi hiç ihtiyar olmam diyordum. Ne zaman ki ayaklarım zorla gitmeye, gözlerim zor görmeye, kulaklarım iyi duymamaya, ellerim titremeye başladı. Ayakta durunca yorulmaya, yavaş yavaş yürümeye, çevredekilerin amca, dayı, dede demeye, aynalarım bana, ben aynalara küsmeye başladık. Yakınların sanki uzakmış. Uzakların daha uzak olduğunu, düz yolların yokuş olduğunu düşünmeye başladım. İşte dedim, ben artık ihtiyarladım. Gençken yokuşları düz yol gibi kaşar çıkardım. Demek ki gençlik buraya kadarmış dedim. Onun için genç kardeşim, gençliğinin kıymetini bil. Sanma gençlik sende kalacak. Baharın bir gün kışa dönecek. Yine sen bilirsin genç kardeşim. Şair olmazsa şiir olmaz. Şiir olmazsa şarkı olmaz. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazın sanan, kendi kendini kandıran hayalci şair Metin Özdoğan.